Herkese selam arkadaşlar. Videomuza hoş geldiniz. Anadolu Üniversitesi Açıköğretim Fakültesi'nde canlı dersler ne zaman başlıyor ve canlı dersler nasıl oluyor? Katılmak zorunlu mu değil mi? Videomuzda canlı derslerden bahsedeceğiz. Hemen şöyle e-Kampüs sistemine giriş yapalım. Dersler burada arkadaşlar, biliyorsunuz. Anadolu Üniversitesi'nde dersler e-Kampüs'te ve canlı dersler de burada olacak. E-Kampüs'e giriş yaptıktan sonra arkadaşlar şurada sağ tarafta bakın canlı derslerle ilgili bilgiler var. Canlı dersleriniz 30 Ekim'de başlayacak arkadaşlar. Ekim'in bugün 17'si. Ekim ayının 30'undan itibaren canlı dersleriniz başlayacak. Canlı dersler arkadaşlar şurada bakın takvim var. Takvime tıkladığınızda burada canlı derslerinizin saatlerini, tarihlerini görebileceksiniz. Hemen şöyle tıklayalım. Şu an için canlı derslerin takvimi henüz belirlenmediği için burada takvimde herhangi bir şey görmüyoruz. Canlı derslerinizin saatleri belirlendiğinde burada yazıyor olacak. Bu takvime göre canlı derslere katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz arkadaşlar. Canlı derslere katılmak zorunlu değil. Yani canlı katılmak zorunlu değil. İsterseniz katılabilirsiniz, isterseniz katılmayabilirsiniz. İsterseniz canlı dersin saatinde canlı derse canlı olarak katılabilirsiniz. İsterseniz de katılmayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Daha sonra tekrarını izleyebilirsiniz veya hiç izlemeyebilirsiniz. Canlı dersler çok etkili oluyor arkadaşlar. O yüzden canlı derslerin en azından tekrarını izlemenizi tavsiye ederiz. Canlı katılmanıza çok da gerek yok. Canlı katılırsanız peki ne oluyor? Canlı katılırsanız arkadaşlar ders işlenirken hocaya soru sorabiliyorsunuz. Canlı derse katıldığınızda sadece yazı yazarak hocaya soru sorabiliyorsunuz. Yani canlı chatten soru sorabiliyorsunuz. Bunun haricinde canlı derste başka bir etkinlik olmuyor. Sadece soru sorabiliyorsunuz. Kafanıza takılanları sormak istediklerinizi canlı olarak hocaya soruyorsunuz ve onlar da cevaplıyorlar. Canlı derse canlı olarak katılırsanız sadece bu şekilde etkileşimde olabiliyorsunuz. Canlı derslerin tekrarını daha sonra da izleyebilirsiniz. Bir canlı derste arkadaşlar sadece bir ünite işlenir. Bir dersin bir ünitesi işlenir. Mesela diyelim temel bilgi teknolojileri bir dersiniz var. Temel bilgi teknolojileri bir dersinizin birinci ünitesinin canlı dersi ne zaman? Buraya bakacaksınız. Buradan göreceksiniz. Tarihini, saatini göreceksiniz. O tarih ve saatte mesela diyelim 30 Ekim'de bu dersin canlı dersi var. 30 Ekim saat 17'de 17 ile 18 arası bu dersin canlı dersi var diyelim. Saat 17'de geliyorsunuz. Dersin üzerine tıklıyorsunuz. Derse tıkladıktan sonra şurada bakın canlı ders yazıyor. Dersin saati ve tarihi geldiğinde burası aktif olacak.
Buraya tıklayarak derse katılabiliyorsunuz. Tabii ki görüntünüz olmuyor arkadaşlar. Sadece siz hocayı görüyorsunuz. Dersi anlatan hocayı görüyorsunuz. Dersi anlatan hoca sizi görmüyor veya diğer katılımcılar sizi görmüyor arkadaşlar. Sadece yazarsanız, soru sorarsanız sorunuz görünüyor. Canlı derse bu şekilde katılıyorsunuz. Katılmak isterseniz katılıyorsunuz arkadaşlar. Canlı dersler genelde 45 dakika kadar sürüyor. 40-45 dakika kadar sürüyor. Bazen 1 saate kadar da uzadığı oluyor. Dersin konusuna göre, dersin ağırlığına göre biraz daha uzayabiliyor. 1 saati geçirmemeye çalışıyorlar. Dersi anlatan hocalar da zaten bilgi veriyorlar arkadaşlar. 1 saati geçirmemeye çalışıyorlar. Canlı derse canlı olarak katılamadıysanız buradan canlı derslerin tekrarını da izleyebilirsiniz. Önceki yıllara ait canlı derslerin kayıtları da burada. Buradan eski yılların canlı kayıtlarını da izleyebilirsiniz. Canlı ders kayıtlarını da izleyebilirsiniz. Burada hafta 1 dediği birinci ünitedir. Hafta 2 dediği ikinci ünitedir. Bu şekilde izleyebilirsiniz. Vizelerde zaten ilk 4 üniteden sorumlusunuz. Vize sınavı için canlı derslerin ilk 4 ünitesini izleyebilirsiniz arkadaşlar. Yeni canlı dersleri işlendikten sonra da buraya gelecek. 2023-2024 eğitim yılı olarak buraya gelecek arkadaşlar. Burada görürsünüz. Evet arkadaşlar, canlı derslerin işlenişi bu şekilde oluyor. Bu şekilde canlı derslere katılmak istiyorsanız katılabilirsiniz. Canlı derslerin en azından tekrarını izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyoruz arkadaşlar. Canlı derslerin sınavda size çok faydası oluyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Anadolu Üniversitesi hariç diğer üniversitelerde canlı ders yok. Diğer açıköğretim üniversitelerinde canlı ders yok. Atatürk Üniversitesi'nde, İstanbul Üniversitesi'nde ve Ankara Üniversitesi'nde canlı ders yok. Sadece Anadolu Üniversitesi'nde canlı ders var. Anadolu Üniversitesi'nde okuyan öğrenciler canlı derslere canlı olarak katılabilirler veya tekrarlarını izleyebilirler. Anadolu Üniversitesi ile ilgili diğer videolarımızı da izleyebilirsiniz. Kanalımızda diğer videoları da izleyebilirsiniz. Tabii diğer üniversiteleri okuyorsanız diğer üniversitelerin videolarını da izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kanalımızdan açıköğretim fakülteleri ile ilgili bilgileri paylaşmaya devam ediyoruz. Kanalımızı takipte kalın arkadaşlar. Videolarımız gelmeye devam edecek. Gelişmeler oldukça yine birlikte olacağız. Şimdilik hoşça kalın.